Selamünaleyküm, ben Muhammed Talha. Bugün sizlerle Red Ball dörtte speedrun yapacağız. Run. Speedrun, run, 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 run. Evet. Allah'ım neler diyor bu. Evet, speedrun. Uf, sakinim. Yeşil Tepelerin speedrun'undan başlıyoruz. yirmi beş saniye ne ara oldu ya. Bir tek sınacağım. Şu iyi. Hatta bir tık daha çıkarabilirim. Eğer bu video olmazsa öbür oyunlarda bir tık daha çıkaracağım. Abi hala iki kere basıyorum ben şu butona ya. Minecraft gerçekten. <laughs> Aa, birinci bölüm speedrun'ı. Uuu, ben speedrun yaptığımızı unuttum. Lan. Buradan böyle. Oğlum öleceksin sen mecburen. Altın gidiyor, altın gidiyor, altın gidiyor. Esselatu esselam. Baştan yapıyoruz. Speedrun zor abi. Speedrun zor iş. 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 Yeter lan, speedrun zor. Bu sefer olacak. Olmayacak. Çok zor arkadaşlar, bana bakmayın. Gerçekten bana bak. Sakinim arkadaşlar. Speedrun yapacağım. Speedrun'u bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Bu sefer o olacak. O olacak bu sefer. O olacak bu sefer. Hadi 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 hadi. Öl öl öl. Öl öl öl. Çık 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 çık. Abi yok abi, ben speedrun mı speedrun yapmıyorum ya. Speedrun mı speedrun? Yok oğlum, ben devam edeceğim normalde. <laughs> Ya yemin ederim şey oldum ya. Biz hangi bölümde kalmıştık lan? Neyse ondan da yapalım bari. on bir dedik galiba. Ben on bir açacağım. Toplarım var. Futbol topu seçiyorum. Direktman. <laughs> Allah'ım, on birinci bölüm. Direkt on birden başlayayım. Kaçta olduğumu hatırlamıyorum çünkü galiba on birdeydim. Lan ben burayı geçtim. Geçmedim mi? Ee, hop. Yıldız alamadım. Kesin geçmişimdir ben burayı. Hatırlıyorum, evet geçmiştim ben burayı. O zaman on iki değil. Bakalım. Eğer şey, evet burayı da geçtim. O ben oyunu bitireceğim. Çok az kaldı. on üç. on üç değilim, evet. Büyük ihtimalle. Evet evet evet. Burayı yaptığımı hatırlamıyorum. Hay Allah seni belanı vermesin. Öl lan. Ben Çakal var ya. Lan! <laughs> Ah, on üçüncü bölüm ha. Dur. Bunu hatırlıyorum ne yapmam gerektiğini. Umarım. Şurada zoom'da duracaktık. İşte bu. Selam. Oo, gördünüz mü hareketi? Wax adamın evinde o şey. Harika bir atlayış. Oo, neler yapıyorsun Boğaz abi? İşte bu. Allahu Ekber. Ben bunu nasıl yapıyorum eskiden var. Lan dur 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 bu bölüm. Eyvah. En az üç tane can gidecek. Hazır olun. Bir de tek de yapıyormuşum. Aa, yaptım <laughs> yaptım. Şaka gibi. Şaka gibi. Düşünsene bunu yaptıktan sonra öbürlerini yapamıyorum. Çok komik olurdu. Çok komik olurdu gerçekten. Tekte yaptım. Belki speedrun prosu asla olamam ama inanın. Aa, ah, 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 dengemdeyim. Ama inanın bu oyunun bir prosuyum. Ay boss'u görünce de ya hiç hatırlamıyorum. Biliyor musun? Al işte. <laughs> Boss'lar biz görünüyor muydu lan bu? Sen bir git. Sen bir pazara. Sen beni böyle takip edersen ayıp edersin. Galiba şimdi üç canı kalınca bu askerlerini yolluyordu. Asker yolluyordu. Aman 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 sen minicik kare misin ya? Oy oy oy, seni dünyaya getiren anne baba. Şu anda kaslı oğlum. Aman aman aman. Evet, böyle yapalım. Bir ateş alabilir miyim lütfen? Aman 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 aman. Emane emane gibi oldu lan bu. Artık yok. Ölmemeye inadı. Ölmemeye and etmiş. Sen de ölmeye. Neyse. Hop. Oo, demek sen zıplıyorsun ha. Tavşan. Maymun. Dırırırırı. Gelme. Gelme. Öl o zaman. Madem gelmeyi biliyorsun ölmeyi de bil. Aman aman. Ve boss'u patlattık. Yumurta. Çıt çıt. Kırılıyorum ha. Abi sizce ormanın de...
Sizce ormanın derinliklerinde ne yapsınlar bu bizim karolar? Hı? Ne yapsın? Yani bu oyunun en saçma, ama bu şarkıda gerçekten bu oyunun şarkısını beğeniyorum. Öl. Ben ölmeyeyim de sen öl. Biz at değiliz. <laughs> Var ya, burada bol bolunu yaparım. Mesela şurada yapacağım şimdi. Biz at değiliz. Biz insanız. <laughs> Yapmayacağım, zaman kaybetmek istemiyorum. Oo, selam. Sakinim. Hop. Oh my god. Ne yapıyorum lan ben? Bu da öldü. Ya yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Bir şeye baktım da yapılmıyormuş. Lan sen de bir çekiç lan. Evet lan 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 ne oluyor? Lan! <laughs> Ya, tezgah lan bu. Tamam, düğmeyi basıyoruz. Uçuyoruz. Zamanlı olduğunu sanmış olabilirim birazcık. Evet, gidiyoruz. Oo, görüyor musunuz? Neler yapamıyorum. Aa, en zorlarından biri. Değil. Değil, yapamazsam var ya çok feci şey olurum. Şimdi git. Git. Hızlı git. Oğlum gitsene, öleceğiz senin yüzünden. Gebereceğim senin yüzünden. Sakin kal. Senin ben. Neyse. Kendimi arıyorum. Gidiyorum. Neyse. Şimdi bak. Şu. Hemen burada. Toka. Gider misiniz? Uçar mısınız beyefendi? Uçtum, yes. Uçtum. Gönder şarkı. Lan şarkı gönder diyorum. İnsan bir bekler değil mi? Ha, ha. Lan. Lan. Checkpoint'imi aldığıma göre. Oba. Boşaldım, uçtum. Oo ninja, dur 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 dur. Tamam tamam, arkadaşız artık. İkimiz de aynı anda zıpladık. P U B G Mobile. Hayırdır lan sen? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dokuz dakika oldu. Yani görüyorsunuz çünkü. Evet şimdi arkadaşlar harika kötü bir e, harika kötü bir e, harika kötü bir e, insan olan insan olmayan karolar benim birazcık canımı yaktı. Ah.
<sighs> Sövmeyeceğim. Tamam, sövmeyeceğim, sövmeyeceğim, sövmeyeceğim. Oğlum burada mıydı checkpoint ya? Aa, ben ee, bana vurdun. İntikam soğuk gelen bir yemektir. Yemek. Ya. Bak bir kere ya düştüm. Bir kere daha düşmem. Selamun aleyküm. Karılar canım bu sefer hiç acıtamadı. Ah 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 ah. onuncu dakikaya girdik bu arada. Ah be, tam onuncu dakikanın gelmesiyle. <gasps> Yes yes yes. Sakin. Sakin. Aa, sakin değil bu dünya. Aman bu ne ya? Lan bu ne lan? Tezgah lan bu. Ah tamam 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 tamam. Şimdi geçtim. Artık geçtim yani. Öl. Ezildi. Ah, ah. Geçmeyecek değil mi? İlla oraya kadar ta geriye saracağım. Hoppa no. Evet, bunu da ölürsem artık adıma yazıklar olsun. Zıplaya zıplaya götürüyoruz işte. Ninja dur. Aferin oraya zıpladığın için evlat. Seninle gurur duyuyorum. Öbür tarafında bir şey vardı değil mi? Lan! Uuu. Geçseydim var ya. Bu arada beş dakika, dört dakikamız kaldı lan. Oha. iki bölüm. Bu bölümden sonra büyük ihtimalle biter. Çünkü on beş dakikaya sığdırabiliyorum video. Al işte. Bence bu videoyu bile bile uzatayım. Şey, bu bölümü bile bile uzatayım abi. Bu bölümde bitsin yani. Aa, korktum. Gerçekten uzattım yanlışlıkla. Aa, ama ben gerçekten uzatmadım. Bilerek, bilerek gerçekten uzatmadım. Yeah! Atlayın. Eğer bir Galatasaraylı olarak şunu diyorum. Bu tur ölürsem Fenerliyim lan. La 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 la. Abi az kalsın gidiyorduk. Keserdim ki burayı. Arkadaşlar bu sayılırsa yemek. Bakın babaannemle konuşuyordum. Bakın Kur'an nimet çarpsın. O kadar diyorum. Babaannemle konuşuyordum. O sırada yanlışlıkla arka tuşa basmışım. Birazcık. Ve öldüm. Bakın Kur'an nimet çarpsın dedim oğlum. Yalan söylüyorsam ekmek olayım.
Neyse ya, geçtik. Bir bölüm daha sığar var. Şey, bir bölüm daha sığar. İnşallah. Ama bu bölüm gerçekten ölürsem Fenerliyim. Vallahi ben sözümü tutan biriyim ama ölmeyeceğim. Ha, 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 ha. Lan on üç dakika oldu, biraz hızlanmalıyız. O yıldız nasıl kaçtı ya? Hadi bakalım, gidelim gidelim. Lan senin ben... Tamam, sakin. Arkadaşlar sakin oynayacağız. Relax, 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 relax. Şimdi öldürmeye basacağız değil mi? Evet, öldürmeye basması öleceğiz. Evet, öleceğiz. yirmi beş olana kadar zıplayamam. Neyse. Yuh, bir bölüm daha çıkar var ya buradan. Hadi hadi hadi, hadi hızlı hızlı. Hızlı olursam çıkar, hızlı olamazsam çıkmaz. Hadi speedrun yapıyormuşçasına. Oo. Abi geçemezsin. Bittim. Sakin ol. O ne lan? Abi yapacağım ben bunu. Yapamayacağım ben bu. Lan oğlum adam bana ikili demeye attı. Orada bir tane daha mı var? Oh, yokmuş. Gitti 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 gitti, çıkış gitti. Hayır gitmedi. on dördüncü dakika geçmem lazım. Abi senin hiç umurumda değilsin biliyor musun? Tek canım var çünkü. <gasps> Oha, nasıl yapacağım lan orayı? Lan! Arkadaşlar bu video bu kadardı. Görüşürüz, bay bay.